Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerimizin özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım sevilen oyuncularımızı sizler de beğenmişsinizdir. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yıldızları her geçen gün daha da çok parlamaktadır değerli izleyicilerim. Ya sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Umarım Halil ve Sıla'nın birlikteliğini sizler de benim gibi beğeniyorsunuz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim.